Mesela Musa aleyhisselam, inşallah Kur'an kıssaları dersinde de bunu işleyeceğiz. Davette bizim için en güzel örneklerden bir tanesidir. Çünkü Allah azze ve celle onun davetini tafsilatlı bir şekilde anlatmış. Şimdi Musa aleyhisselam Firavun'un karşısına geldi, ona tevhidi anlattı. Tek ve bir olan Allah'a ibadet ettiğini ve insanları da buna davet ettiğini anlattı. Firavun Musa aleyhisselamı dinledi, dinledi, dinledi. Musa aleyhisselama dedi ki فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْاُولَى. Peki ölen insanlar ne olacak ey Musa? Şimdi Musa aleyhisselama şunu diyor. Ey Musa diyor, sen bize bir şeyler anlatıyorsun. Bu doğrudur diyorsun. Bunun dışında kalanların hepsi de batıldır diyorsun. Peki bizim atalarımız ne olacak? Günümüz müşriklerinin de, Mekke müşriklerinin de, Musa aleyhisselam döneminin müşriklerinin de en büyük kozlarından bir tanesi budur. Yani bizim atalarımız ne olacak? Benim bir dedem var seksen yaşında hafız, köyde hiçbir şey bilmiyor, e şimdi o ne olacak? Yani ne olacaksa o olacak. Yani Allah'ın dini ne anlatıyorsa, e, Peygamberin sünneti ne anlatıyorsa o olacak. Başka hiçbir şey olmayacak. فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْاُولَى. Bakın kardeşler, bu sözü söyleyen adam gerçekten sizce babaların hükmünü düşünüyor mu? Yani her gün erkek çocuklarını kıtır kıtır kesen bir adamdan bahsediyoruz. Firavundan. Yani insan demek onun için köle demek. İnsan demek onun için öldürülecek bir meta demek. E bu Firavun Musa Aleyhisselam'a soruyor. Yani yaşayanların kıymetini bilmeyen adam ölenlere kıymet veriyor. Tabi Firavun'un burada meselesi ne? Geçmişte ölen insanların meselesini Musa Aleyhisselam'ın gündemine sokmak suretiyle orada bulunan insanlarla Musa Aleyhisselam'ı karşı karşıya getirmek. Musa Aleyhisselam'ın vermesi gereken cevap ne orada? Sen de, senin babaların da, senin ataların da bu din üzere yaşayanlar hepsi ateştedir demesi lazım. Ama bakın Musa Aleyhisselam şöyle bir cevap veriyor. قَالَ اِنَّ عِلْمَهَا عِنْدَ رَبِّي ف۪ي كِتَابٍ لَا يَضِلُّ رَبِّي وَلَا يَنْسَى. Onların ilmi benim Rabbimin yanında yazılıdır. Rabbim ne unutur ne de yanılır. Hikmet budur işte. Yani Musa Aleyhisselam'ın orada gayesi ne? İnsanlara tevhidi anlatmak. Firavun'un orada gayesi ne? Musa Aleyhisselam'la meseleyi kişiselleştirip Musa Aleyhisselam'ı tartışmaya çekmek. İşte emin olun Musa Aleyhisselam deseydi onlar ateştedir. Firavun bu sefer günümüzün firavunları gibi diyecek ki cehalet mazeret değil mi? Adamlar bilmiyordu ki, adamlar seni görmedi ki diye. Fakat Musa Aleyhisselam'ın aklı ve hikmeti Firavun'un öne sunacağı bu şeyin önünü kesti. Musa Aleyhisselam dedi onlar benim Rabbimin yanında yazılıdır. Rabbim ne unutur ne de yanılır. Yanlış bir cevap verdi mi Musa Aleyhisselam? Hayır. Hakkı gizledi mi peki Musa Aleyhisselam? Hayır. Doğru söylüyor. Allah Azze ve Celle dünyada herkese hak ettiğiyle ahirette muamele edecek ve Allah kimsenin yaptığını da unutmayacak. Başka bir portre anlatıyor Allah Musa Aleyhisselam'dan. Yine Musa Aleyhisselam Firavun'a anlatıyor. Allah'ı anlatıyor, Rabbi anlatıyor, doğuyu batıyı anlatıyor. Firavun Musa Aleyhisselam'a diyor وَمَا رَبُّ الْعَالَمِينَ.
Alemlerin Rabbi olan Allah da nedir? E anlatıyor ya adam sana zaten. Hani şimdi bir adam size bir şey anlatır, konuyla alakasız olan bir kısmını sorarsınız anlaşılır. Fakat zaten adamın tefsir ettiği Allah şöyledir, Allah böyledir, Allah'ın sıfatları bunlardır diyor. Firavun diyor ki peki alemlerin Rabbi olan Allah kimmiş bakalım diye soruyor. Musa aleyhisselam burada Firavun'un kastı ne? Onu kızdırmak. Yani Musa Firavun'un kastı onu kızdırmak. Fakat Musa aleyhisselam ne yapıyor? Kâle Rabb Kâle Rabbus semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ. Benim Rabbim göğün ve yerin ve o ikisinin arasındakilerin Rabbidir. Şimdi Firavun istediğini alamadı. Firavun tekrar döndü ona. Dedi ki Firavun oradaki insanlara: "Kâle inne rasûlekumul ursile ileykum lemecnûn." Zannediyorum ki bu size gönderilen peygamber mecnundur. Musa için Musa delidir diyor. Ne beklersiniz? Hani günümüzde olduğu gibi deli senin babandır falan, öyle bir şey yok. Musa aleyhisselam hikmetle davranıyor. Ne diyor ona? Kâle rabbul meşriki vel mağribi ve mâ beynehuma. Benim Rabbim doğunun da batının da ikisinin arasındakilerin de Rabbidir. Gene ona istediğini vermedi Musa aleyhisselam. Bu sefer Firavun ona dedi ki: "Leyin ittehazte ilahen gayri leec'alenneke minel mescûnîn." Benden başka bir ilah edinirsen ey Musa seni hapsedilenlerden kılacağım. Ha, Firavun ilahın ne olduğunu biliyor. Yani biliyor ki Musa aleyhisselama diyor benden başka bir ilah edinirsen seni hapsederim diye. Fakat Musa aleyhisselamın bu sebatı orada bulunan insanların Müslüman olmasına ve secdeye kapılıp Musa'nın ve Harun'un Rabbine teslim olduk demelerine sebebiyet veriyor. Hikmet neymiş o zaman kardeşler? Hikmet kendi gündeminizle insanları Allah'a davet edip peygamberlerin başladığı yerden başlayıp suni gündemlerle gündeminizi bulandırmamaktır. Hikmet. Bu birebir davet için geçerli olan bir şeydir. Onun için insanlara davet yaparken davete başlamadan önce şunu kafanıza koyun. Ben bu adamı Allah'a davet ediyorum. Ben bunun bana hakaretlerine cevap vermek zorunda değilim. Mesela birine davet yapıyoruz. Yani ben yaşadığım çok örnek var. Böyle kısa kısa söyleyeyim. Adam dinliyor dinliyor. Senin gibi bir komşum vardı diyor, üçkağıtçıydı. <laughs> Ticaret yaptık beni dolandırdı mesela. Şimdi bu adamın derdi bizim gibi yani bana nasihat etmek değil. Bu adamın derdi bizim anlattığımız şeyleri baltalamak. Şimdi ben ona ne diyeceğim? Sen ne diyorsun kardeşim? İşte bir tane adam yanlış bir şey yapmış diye sen bunu bütün Müslümanlara mal edemezsin. Onun istediği zaten bu. Bir arkadaşımız anlatıyor. Ee, tabii şu an arkadaşımız değil yani. Hani bir zamanlar arkadaşımızdı öyle söyleyelim. Herhalde bunlar medresede öğrenciyken Doğu medreselerinde bunlar bir yere gidiyorlar. E, davet yapacaklar karşıdaki insanlara. Neyse diyor biz davetimizi yaptık.
Arkadaş diyor çok güzel anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. Oradan bir tanesi el kaldırdı diyor. Tabii konu normalde işte din, Allah'ın dinine bağlanmak, iman vesaire şeyler. Hocam demiş şimdi biz öldüğümüz zaman bizi yıkıyorlar. He. Demiş bu bizi yıkarken hani normalde insanın içinde kalan şeyleri temizlemek için işte karnına bastırıyorlar, işte vücudun belli yerlerine pamuk koyuyorlar mesela. Yani mahrem bir mesele, cenaze fıkhıyla alakalı bir şey. Demiş şimdi ölen insanın e, vücuduna bir şeyler koyarken ne kadar olması lazım? Yani bir parmak boyunda mı? Tabi bunu e, şey olarak söylüyor, fıkhi bir soruymuş gibi soruyor. Tabi konuyla hiçbir alakası yok ve mahrem bir konu. Yani bir hocanın cevap verirken zorlanacağı bir e, mesele. E, gaye ne peki burada? Konuyu dağıtmak. Hoca demiş ki sen merak etme, sen öldüğünde vasiyet et, ne kadar istersen o kadar yaparız. Şimdi bu tabi o davetçinin hikmetli bir adam olduğunu gösterir. Yani hem konuyu dağıtmamış oldu, hem de beraberinde karşıdakinin bir daha müdahale edemeyeceği şekilde onu güzel bir şekilde bozmuş oldu. Yani Musa Aleyhisselam'ın yaptığı gibi. Onun için kardeşler, yani başkalarının bizim gündemimize soktuğu suni gündemler, bizi tartışma alanına çekmiş olduğu meseleler, bizi davetimizden kesinlikle alıkoymaması lazım. Ee, tartışan, kavga eden, meseleleri kişiselleştiren insanlar da hikmetle insanları Allah'ın dinine davet edemezler. Yani o zaman davete başlamadan önce şuna karar kılmalıyız. Biz e, bazı cemaatlerin avukatı mıyız? Veya bazı insanların avukatı mıyız? Yoksa Allah Azze ve Celle'nin dinine davet eden davetçiler miyiz diye bunu netleştirmemiz lazım.